Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abdülkadir ve uzun bir aradan sonra sahalara geri döndük. Biliyorsunuz ki kanalıma video gelmiyordu çünkü telefonum biraz sıkıntıdaydı. Hemen telefonumu yaptırdım, kanalımı geri aldım ve dedim ki YouTube'a başlamalıyım. Gmail falan bir şeylere girdim. Bana 2000 kupalık bir hesap verdi. Ve bu hesapta oynayacağım. Karakterlerim şunlar biraz kötü. Surge falan var. Surge, Gale. Lan Gale nerede? Nerede? Gale falan var. O zaman arkadaşlar sahalara geri döndük. Kanala abone olmayı, video like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın diyoruz. Çok güzel ya. Artık sahalara geri döndük be. Müthiş. Şimdi ne yapalım ilk öncelikle bir aşamalı atalım. Uzun bir aradan sonra sahalara geri döndük. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı ve bildirimler açmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anlık birazcık kötü durumdayım ama video çeke çeke kasacağız. Müthiş kasacağız. Bir sürü kasacağız. Kardeşim benden çok kupa ne yazık ki. Onun çünkü hesabı gitmedi. O annemin telefonunda oynuyor. Ben kendi telefonumda. Neyse o zaman hiç çok fazla konuştuk. Videomuza başlayalım. Şöyle El Primo gitti. Artı var. Arkadaşlar gerçekten YouTube'a başladığıma ben de çok mutluyum. Sonunda artık yani sonunda kardeşim de gelecek. Şu an yanımda oyuna giriyor. Neyse. Başka videolar da gelebilir. Yani bakarız. Ama öncelik Brawl Stars. Öncelik Brawl Stars. Brawl Stars'ı atalım. Sonra bakarız. Başka videolar da atarız ara sıra. Ama ara sıra. Öncelik Brawl Stars. Tara git, Tara, Tara git. Tara git. Yani evet arkadaşlar şu an önceki videolarımı izleyin Brawl Stars. O zamanki koltuğum değil. Şu anki koltuğum acayip kötü. O zamanki koltuğum olsaydı bu maçı adamlara asla vermezdim. Hem de asla vermezdim. Siz de biliyorsunuz. Ama bir kostüm falan bir şeyler aldık işte. Şu an emza alıyoruz. Onu yapıyoruz. Bunu yapıyoruz. Sana da açayım videoyu. Video. Video. Sana. Arkadaşlar hemen kardeşimi ilk öncelikle davet ediyorum. Gelsin. Şimdi kardeşim de video çekecek. Onun da YouTube kanalı var. Onun YouTube kanalının ismi de Eyüp0404. Ona da abone olmayı unutmayın diyoruz. Hemen şunu şuraya alalım. Onunkini de başlattık.
Onun içinde bir problem var. Annemin telefonunda nasıl bir problem var bilmiyorum. Bir de Redmi Note 12 yani bunun nasıl bir problem oluyor ben de anlamıyorum. Neyse, ses gelmiyor de şu an Eyüp'ün YouTube kanalında ama benim kanalımda geliyor. Ama benim telefonum annemin telefonundan daha kalitesiz. Ama nasıl oluyor ben de anlamıyorum. Neyse. Aga be. O zaman ben susuyorum, sen izliyorsun, kanala abone oluyorsun, video like atıyorsun ve maçı kazanıyoruz. Let's go. Devam ediyoruz. İnşallah maçımızı kazanırız diyoruz. Tabi arkadaşlar en sevdiğim karakter Colt ama Colt'uma öyle bir şey yapacağım ki daha dün yükledim ve hiç oynamadım. Bugün oynuyorum. Baya güzel kostümlerim var. Bugün bayağı kastım, gümüş falan oldum. İsmim Türk'tü. İsmimi değiştirdim. Kendisi hesap verdi. Verdi. İsmim Türk'tü. 60 elmas Abdülkadir yaptım. O 60 elması niye verdim ya? O 60 elması niye verdim? Canım yanıyor canım. Canım yanıyor canım. Canım yanıyor. Canım yanıyor. Hepsini ben aldım var ya. Ben neyim ya? Yani tabii arkadaşlar bu Colt güzel değil. Ben eski Colt'um, ışık meleği Colt'um. Onu alacağım. Bu Colt'u dedim şu anlık bir bot gözükmeyelim. O yüzden aldım ama ışık meleği Colt'u bırakmam ben. Aman Baz var ya, Baz öyle saklanarak oynuyor ki pusucu Baz. Pusuculardan nefret ediyorum. Ama ben de pusucuyum. Hepsini sen mi alacaksın Edgar? Hayır. Spike. Aa, arkadaşlar. Yani çok mutluyum bir yandan sahalara geri döndüğüm için. Edgar hoş geldin Edgar. Edgar hoş geldin CB ya da Edgar. Edgar, Edgar, Edgar. Edgar Brazil, Edgar. Neyse bu maçı dipten kaybettik ama olsun. Bir el çift hesaplaşma atarız, videomuzu bitiririz diyoruz. Hadi. Hadi. Derviş. Neyse. Maçı zaten kaybetmişti, belliydi. Adamların karakterlerine bak, bizim karakterlere bak. Neyse. Yine oynayalım. Ne oynayalım?
Ne oynasak? Temizlik mi? Hesaplaşma mı? Savaş topu mu? Hazine avı mı? Hesaplaşma oynayalım. Üçleme mi? Çift mi? Üç mü? Çift mi? Üç mü? Çift mi? Üç mü? Çift mi? Üç. Arkadaşlar koltuğu 20 rank da yaptım. Yani o kadar kastım. Yani sağlara geri döndük diyelim. O zaman yeniden gelmedik, geri geldik. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada kardeşim 120 abone. O benden sonra başladı ama benden çok abone nereden? 7/24 video atıyor. Ben de 7/24 video atsaydım ben de 120 abone olurdum. Ama siz bana abone olmazdınız. Değil mi? Üzülürdüm. Neyse şu an konumuz bu değil. Şu an oyuna odaklanalım. Heh, Eyüp öldü. Aa, ben ismimi niye Baba Pro Kadir yapmadım ya? Mal mıyım ben neyim? Neyse Eyüp'ün gelmesini bekleyeyim diyecektim. İki arkadaş da yok. Kaç. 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 Vallahi geliyorlar. Eyüp geldi. Düş, diğeri de. Gale de gelsin. Gel gel gel. Gel bakalım. Kaç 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 Eyüp, kaç Eyüp kaç. Şu an var ya kazanma ihtimalimiz %45 ya da 50 arası bir şey. Kaybedebiliriz. Kimin yüzünden? Benim yüzümden kaybedebiliriz. Neden? Şu an eski koltuğum yok. Eski koltuğum olsa var ya hepsinin içinden geçecektik. Hem de hepsini. Aha ben mi aldım onu? Çok iyi oldum. Verin hasarı. Verin hasarı. Al bazı. Gale öldü lan, kafasını kırar. Gale AFK'sı kaçsana. Gale'a küfür edebilir miyim? Aa, ikinci olmuşuz. Yo yo, no küfür, no küfür. Yes. Yes yes yes. Jayong eklenmiş arkadaşlar. Jayong'a da almamı istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Ne neymiş? He, Frank'te bunu aldık değil mi? Doğru. Başka o 8 bit reis. 8 bitte ne var? Hiçbir şey yok. Tiki'ye hiper şarj geldi. Başka kime gelmişti? Jesse mi? Brock değil. Bull da değil. Gale'da. Daha Gale'a gelmişti. Gale. Gale'a hiper şarj gelmişti.
Ya oğlum ne kadar kötü ya. Adamın verdiği hesap zaten. Şimdi çok kötü ya. Fil dişini taya. Ama biz Edgar'a, işte Edgar diyorum, Colt'a kasıyoruz. Ben şu an yıldız gücü alacağım. Paramı 2000 yapacağım. Yıldız gücü alacağım. Aksesuar alacağım. Sonra hiper şarjı biriktireceğim. Hiper şarjı aldığım zaman Colt in the House başlıyor. Abi tiki de vermezsin ya. Tiki de vermezsin ya. Hayranmış lan. Gerçek hayra mı değil. Gerçek hayra diyorsanız like atın. Gerçek hayra demiyorsanız abone olun. Oy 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 oy. Hoş geldin. <gasps> Poco neymiş lan öyle? Poco bildiğin dünya altıncısı. Aha. Aha. Hadi gel. Hadi gel bu. Bu yükleri bu Hayra'dan alabilirsek Hayra'yı öldürdüm. Juan Carlos'u öldürdüm. Olamaz. Totix'i de öldürdüm. Ve dünya rekoru birinci oldum. Oh yeah. 21 rank Colt müthiş. Oh. Arkadaşlar benim koltuğumun yükseltme şeyi buradaydı. Gel buraya. Ben şuradaydım. Ama üçüncüdeydim. Buna geçiyordu. Ve olmadı. Olmadı. Neyse. Hangi görev yapayım biraz ya. Altın ne zaman veriyor? 34'te görevim neler var? Kimde var? Gale'da var. Brock'ta var. Barley'de var. Onlar var, onlar var, onlar. Şimdi en çok görev hangisinde var? Buradan bir bakalım. Nita, Brock, Barley. En çok kupayı aldım. Ama Barley 3. sırada. Yuh. Search'e bak. Jesse odur, budur. Brock oynayalım be. Brock oynayalım. Brock'ta biraz görev bitirelim. Görev yapalım. Altın alalım. Yıldız. Bugün yıldız gücü alır mıyım? Yok. Bugün yıldız gücü almaz. Hatta bu maçı atarım. Videoyu kapatırız artık. Yeter. Çünkü çok şey yaptık. Üf, Kenji verdi. Müthiş.
Ama zıplayıp hava atma lan. Ben de zıplayacağım, görürsün. Dynamike'ım var ama o yıldız gücüm yok. O yüzden zıplayamıyorum. Çok zeki değil miyim? Veremedim hasarı. Bo git bu. Bo gelme bu. Bo sen beni peşime kaybol. Allah. Eyvah. Kaç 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 kaç. Yürü git lan. Lan yürü git. Yani anlamıyorum dostum ya. Hesabım nasıl gider dostum? İnşallah böyle birinci oluruz. Ve Crow Race. Goodbye. Lan bu onun canı bir kişi beni izliyor. Tek yedi. Bir ne yaptım lan öyle? O da gitti. Hızlıca gelmem lazım benim. Öldü. Öldü. Tek yedim. Neyse arkadaşlar, bu seferlik videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.